Ana habere bu akşam biraz farklı başlayacağız. Türkiye'yi ayağa kaldıran büyük bir utancın görüntüsüyle. Başrolünde bir genç kız var, iki de polis. Ama altını çizerek söylüyorum. Lütfen dikkat edilmenizi rica ediyorum. Utanması gereken o değil. Onu bu habere konu edenler. O utanç tablosunu iki polis çizdi. Dediğim gibi İstanbul Kadıköy'de maske denetimi yapıyorlardı. Görev başındaydılar. Bir genç kızın maskesini gerektiği gibi takmadığını gördüler. Olması gerekeni yapıp uyardılar. Bu noktaya kadar her şey normal. Olması gerektiği gibi. Ama sonrası genç kız o uyarıyı, uyarıyı dikkate almadı, cezaya itiraz etti ve onlar da hiç olmaması gerekeni yaptılar. Gözaltına almak istedikleri genç kız direnince karşılarındakinin bir kadın olduğunu unuttular. Öyle bir müdahalede bulundular ki sert diye tanımlamak az kalıyor. İşte o utandıran görüntü.
Dokunamazsınız bu şekilde. Ne yapıyorsunuz? Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Maske uyarısı büyüdü, ceza tartışması polis müdahalesine, dahası kadına şiddete dönüştü.
Dokunamazsınız bu şekilde. Ne yapıyorsunuz?
Görüntüler tepki topladı.
Ya bırak!
Polisler İstanbul Kadıköy'de maske denetimindeydi. Rana Batı ve arkadaşı da o denetimlerden birinin yapıldığı sırada oradan geçiyordu ve Batı'nın maskesi olması gerektiği gibi değildi. Bunu gören polisler genç kadını uyardı ve ceza yazdı.
Ya! Dokunamazsın böyle.
Ancak iddiaya göre genç kadın cezaya itiraz etti.
Rana yapma, yapma.
Rana Batı itirazın şiddetini yükseltince gerginlik çıktı. Polis Rana Batı'yı gözaltına almak istedi.
Dokunamazsınız bu şekilde.
Ve tam o anda genç kadına müdahale edildi ama ipin ucu kaçtı, ortaya bu görüntüler çıktı.
Dokunamazsınız bu şekilde. Ne yapıyorsunuz? Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Şiddete varan sert müdahale sırasında çevredekiler de polislere tepki gösterdi.
Kadın ya. Sakin ol. Kolunu kıracak. Ya bırak! Bırak ya! Ya bırak!
Görüntülerin ortaya çıkmasıyla valilik olaya el attı, konuyla ilgili soruşturma başlatıldı. Olaya karışan iki polis görevden uzaklaştırıldı.
Bağırsın abi. Kadın ol.